Gidiyor ve ters döndü tekrardan.
Gönderin çocuklar. Gönderin hadi.
Benim araba o tam düzeldi tekrardan. O bu araba yoldan çıktı. Geliyor ve düştü. O bu da ters düştü. Çınar'ın şanssızlığına bakın.
Ben
Mor.
Seninki ters döndü, benimki ters döndü. Ay bunu bana ver.
Çınar bak arabalarımız. O benimki tüm arabaları geçiyor. Ne? Bu araba çok hızlı gitti. Çok hızlı gitti ve diğerlerinden döndü gibi. Aa, arabamız yoldan çıktı. Oto yıkamamızdan tekrar geçirelim. Yol biraz sağlandı. Oo, spoiler. Araba ters döndü. Şimdi VS modundayız. İki arabayı birden yarıştırıyoruz. Bu kazandı, bu kazandı, bu kazandı.
Seni gördüğümü ikisi de görsün.
İkisi de arkadaşlar buradan.
Evet çocuklar, ne kadar hızlı yarışıyorlar. Bütün arabalar indi. Çok az arabamız kaldı ama biz hala devam ediyoruz.
İki araba aynı anda gitti.
Arkadaşlar bakın. Bakın aynı anda
O bütün arabalarımız yıkanıyor. Halı, oto yıkamadan hepsi tek tek çıkıyor Çınar.
Bakın bakın. Böyle böyle aynı anda yarıştı.
Şu arabaya bakın nasıl bir şey.
Aynı anda yarıştılar. Çok güzel bir araba, yarıştır Çağan.
Bu araba solar refleksi karşı.
Bakın çok güzel bir araba bakın.
Solar refleks araba kazandı.
Evet, hadi at bakalım güzel arabayı, nasıl gidecek?
Şu araba o çok güzel. İkisi de kazandı. Solar reflex.
Gönder.
O kadar şanslı ki.
Çocuklar hadi gönderin oto yıkamaya.
Aa, arabamız.
Tertemiz çıkıyorlar Çağan.
Evet arkadaşlar bakın su sulanmıştı, sulu değil artık.
Oto yıkamadan tertemiz çık.
Buradaki fırça da kuruluyor.
Fırçalar, evet, kurulama fırçası bunlar. En son kurulayıp bize yolluyorlar.
Evet. Bakın sudaki fırtına kurumaya başladı. Bakın bakın. Bir tane fırtına oradan uzak.
O arabamız gitti.
Ya.
Arabalarımız çok hızlıdır.
Hepsi gidiyor.
O araba nasıl girdi?
Bakın.
Yolluyorum. Hepsini yolluyorum. Araba yoğunluğunu artıyor.
Arabalarımızı yıkıyoruz. Hot Wheels'lar gelsin, yolla.
Arabalarımız bir araba ters oldu.
Bütün Hot Wheels'lerimiz bugün yıkansın çocuklar.
Aa, bir sıfır.
Kaç tane Hot Wheels kaldı? Ne kadar çok geliyorlar.
Hepsi arkadaşlar sepetinin ne kadar çok dolmuş.
Oo, bir sürü geldi. Hala gelmeye devam ediyor. Hemen hepsini toplamamız lazım.
Geliyorlar.
Bir kutuya koyalım.
Bakın Batman'in arabası geldi.
Hot Wheels'lerimiz çok kirliydi arkadaşlar. Şu an hepsi tertemiz çıktılar.
Arkadaşlar kullandığım araba geliyor.
Oo, çok fazla geliyorlar. Yetişemiyoruz.
Arkadaşlar gerçek arabalar.
Tamam geliyorlar.
Neredeler? Bittiler arkadaşlar. Gelmiyor artık bunlar.
Evet. Evet bunlar Evet bitmemiş.
Hayır, bitmemiş Çağan. Şöyle içinden bakalım yakından nereden geliyorlar bunlar? Çekiyoruz. Nasıl gelecekler? Oo, çok hızlı geliyor arabalar. Oto yıkamada ıslanmak üzereyiz ama.
Evet.
Oto yıkamada ıslanabiliriz her an. Yollayın arabaları.
Evet. Evet. Kullandığımız arabaları yolluyoruz. Gelsin.
Temizlenen arabalar hızlı geliyor çocuklar.
Hızlı Hot Wheels'lar hızla geliyor.
Bakın.